Arkadaşlar, arkadaşlar şu an Siren Kafa'dan kaçacağız kuzenlerle birlikte. Dört tane kuzen, ay üç, dört kuzeniz şu an birlikte, gel. Evet arkadaşlar, Siren Kafa haberlerde gördük, köye geliyormuş ve biz de şu an kuzenlerle birlikte köydeyiz. Bu benim kardeşim, bu kuzenim, bu da kuzenim arkadaşlar.
Merhaba.
Bu da kuzenimizin kardeşi.
Evet. Arkadaşlar çok korkuyoruz şu an.
Evet, çok korkuyoruz. Siren Kafa şu an haberlerde gördük.
Evet.
Ee, köye geliyormuş.
Yes be.
Ondan ka- e, kaç, kaçmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen e, şu an üst kattayız bu arada arkadaşlar. E, köydeki bu ev iki katlı. Şu an gördüğünüz gibi üst kattayız. Alt katta tavuk kümesleri falan var.
Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar aşağı inmek zorundayız çünkü haberlerde şey eve ev, eve girebiliyorlar diyordu.
Ben Siren Kafa'nın boyu uzun olduğu için Hayır, Siren Kafa'nın boyu uzun olduğu için aşağı kata ineceğiz arkadaşlar.
Dur dur siren kafası. Siren kafası.
Arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz.
Evet, iniyoruz.
Siren Kafa daha henüz gelmedi galiba. Görmedik biz çünkü.
Çünkü sesi falan da gelmiyor.
Aşk alt kat kapalı şu an. Yani açık.
Arkadaşlar dikkatli olun.
Özür dilerim. Ben de kelimeleri unutacağım. O aşağı kat çok güzelmiş.
Ses ol.
Arkadaşlar şu an aşağı katın salonundayız.
Evet.
Şöyle.
Siren Kafa'nın boyu uzun olduğu için bizi üst kattan görebilirdi.
Arkadaşlar boyu uzun olduğu için buraya geldik.
O yüzden aşağı indik.
Arkadaşlar dikkatli olun, dinleyin. Sanki uzaktan sesi geliyor. Çok kısık ama. Duyuyor musunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar ses geliyor uzaktan.
Evet, çok korkunç.
Kalk, ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız? Nereye gitmemiz gerekiyor?
Nereye gideceğiz? Bahçeye girelim.
Arkadaşlar kapıyı açın çabuk çabuk.
Evlerin e, kapısını eğip girebilir ama.
Terlik terlik giyin.
Şimdi nereye gideceğiz?
Arkadaşlar ne yapacağız? Ben, ben, ben hangisini giyeceğim?
Kümese mi girsek acaba?
Arkadaşlar babaannemin terliklerini giyiyorum.
Orada da kedi var.
Kedi de burada var.
Dur dur o çok korkmuş.
Aa, kedi de kaçtı.
Arkadaşlar.
Kedi bir sesi duyup kaçtı.
Ay kedi var. Arkadaşlar şu an kedi ama. Arkadaşlar dışarı.
Hayır, o bizi, onun bizi görmemesi lazım.
Arkadaşlar burası dış kapı. Dış kapıyı açmayacağız. Kitleyelim. Kitle kitle. Hasan kitle çabuk. Hasan.
Ben kilitlerim.
Tamam Feyza kitle. Kitle kitle kitle. Heh. Tamam.
Siren Kafa'nın bizi görmemesi lazım.
Şimdi aşağılara doğru. Aşağı kata gideceğiz. Hep aşağı gitmemiz gerekiyor. Yukarı asla çıkmamalıyız.
Evet çünkü haberlerde yukarı yoldan gelecek diyorlardı.
Onun bizi asla görmemesi lazım.
Burada da boş bir havuzumuz var.
Görürse
Ama, ama
Arkadaşlar
buraya saklanalım.
yazın olunca doldurur.
<laughs>
bu havuzun içine girersek ayağıyla üstümüze basabilir diye korkuyorum.
Evet.
Hadi.
Çünkü çok uzun boylu.
Evet. Çok korkutucu.
Benden bile uzun ya. Kümesin üstüne bas. Sen, sen çok uzunsun.
Ses duyun.
Kümesin üstüne basamaz ama.
Ses yaklaşıyor. Ses yaklaşıyor.
Ben sürüyorum abi, hadi binin.
Hayır sürmüyorsun. Üstüne çıktın.
Ses ses yaklaşıyor.
Tavuklar da var.
Ses yaklaşıyor.
Aa, koşmamız lazım.
Arkadaşlar çabuk koşun.
Koşmamız lazım.
Koşun.
Buraya mı girsek? Çabuk.
Buraya girelim.
Aç aç aç. Koş koş.
Açılmıyor.
Açılmıyor sıkıntı.
Sıkışmış. Siren kafa kilitlemiş.
Ne yapacağız?
Siren kafa kilitlemiş.
Oh ses gitti.
Hayır. Hayır. Oh, gitti.
Durdurttum.
Gitti. Ses gitti. Galiba uzağa doğru gitti. Arkadaşlar.
Çok korkunçtu ama.
Arkadaşlar çok tedbirli olmalıyız.
Kapıyı kilitlemiş siren kafa.
Arkadaşlar ses kısıldı şu an.
Ses kısıldı arkadaşlar.
Rümeysa.
Yürü.
Rümeysa, Feyza, Hasan. İyi misiniz?
İyiyiz.
İyi.
Tavuklar da böyle şaşkın şaşkın.
Tavuklar var burada arkadaşlar, kümes.
Hiçbir şey anlamamışlar.
Tavuklar çok tatlı ya.
Arkadaşlar siren kafa hakkında araştırma yapmalıyız. Rümeysa çabuk telefonu çıkar. Hasan, Feyza gelin gelin çabuk. Rümeysa araştırma yapıyoruz şu an. Siren kafa, siren kafa hakkında bilgiler yazıyoruz şu an Google'a.
Evet.
Arkadaşlar siren kafa hakkında.
Evet.
Uf, iyi bakalım.
Siren, ka Siren kafa kaç yaşında?
Siren kafa kaç? Siren kafa kaç yaşında şu an umurumuzda değil.
altı yaş ve üzeri çocuklar için uygundur.
Ne be? Siren kafa hakkında bilgilere bakıyoruz. Arkadaşlar siren kafayı Arkadaşlar siren kafayı nasıl öldüreceğimize baktım ve bulduk. Şimdi hazır mısınız? Ama bir şeyler toplamamız gerekecek.
Hazırız.
İlk olarak şimdi bize bize büyük bir kap gerekiyor.
Balyoz.
Yani siren kafa çok uzun olduğu için ona sadece küçük bir bardak gibi gelecek ama bizim için büyük bir kap olması gerekiyor. Burada bir sürü damacana var. Hadi gelin. Şimdi bir tane damacana bir tane damacana alacağız.
Damacanadan bir tane alalım. Kafasına vuralım böyle.
Ya sanki kafasını...
Şimdi bir tane damacana alacağız.
Kafasına eğmesini söyleriz.
İçine iksir yapacağız.
O da eğilecek ya zaten.
Ama iksiri dökerken birimiz yaralanabilir, haberiniz olsun.
Şöyle.
Ben dökerim.
Dikkatli olmalıyız. Hayır Feyza sen yaralanabilirsin ama.
Ne olmuş?
Arkadaşlar ya kaçacağız ya da iksir yapacağız. Ne diyorsunuz?
Ya iksir yapalım.
Kaçacağız. Kaçacağız.
Kaçalım.
Kaçalım.
Bence de kaçalım.
İkisi bence olmaz.
Siz iksir yapmak mı istiyorsunuz?
İkisi yapalım. Ay pardon, kaçalım.
Tamam hadi kaçın.
Ses, ses, ses. Koş, koş. Ses. Yukarı çıkıyoruz. Hayır, aşağı inmeliyiz. Hayır.
Burada saklanalım.
Bu zaten yukarıda yukarıda.
Aşağı inmeliyiz. Aşağı.
Aşağıda.
Aşağı.
Hadi iksir yapalım iksir.
Aşağı. Çömelin. Çömelin ya, sesi geliyor. Ne iksiri şu an? Çok yaklaştı.
Lütfen gelmesin.
Çok yaklaştı.
Lütfen
Ses gitti.
Ses gitti galiba. Bizi görmediği için gitti.
Galiba çok yukarıya çıktı.
Olabilir.
Toplarda korktum. Gel gel.
Tavuklar. Tamam, iksir yapacağız. Başka çaremiz yok. Her ses geldiğinde saklanamayız.
Evet ya.
Buna mı?
Onun içine yapacağız, evet.
Su dökülecek miyiz?
Su mu?
Hayır, ikisini de okşarız.
Dökülecek.
Evet.
İksir nerede?
İksir yapacağız. Ama içine su da koymamız gerekiyor.
Bak bak iksir buldum.
Sıvılaşması için.
İksir buldum, mavi bir şey.
Rümeysa gel biz seninle.
Hayır, o da olmaz.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Burada sulu iksir var.
Size bir şey söyleyeceğim.
Ama içinde yem var.
Ayrılmamız gerekiyor.
Bunu e, bu iksiri üstüne kapının üstüne döküp öldürmemiz lazım.
Hayır. Şimdi gelin. Gelin gelin. Gelin bir şey söyleyeceğim şimdi size. Arkadaşlar şimdi kuzenler. İki kişi ayrılacak. Hasan Feyza siz ikiniz ayrılıp Hasan Feyza siz ikiniz ayrılıp su bulacaksınız.
Niye?
Rümeysa ile ben de birlikte gidip şu bahçeye çıkmak zorunda kalacağız. Çıkıp orada taş toplayacağız. Tamam Rümeysa.
Tamam. Tamam.
Kendinize dikkat edin.
Hadi gidelim.
Hadi. Rümeysa ben çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum ama yapmamız lazım bu iksiri.
Umarım, umarım, umarım Feyza ile Hasan'a bir şey olmaz.
Öldürmemiz lazım o kafayı.
Arkadaşlar kilitlediğimiz kapıyı açmak zorunda kaldık çıkmak için. Hadi buralarda taş toplamalıyız.
Hadi. Ot falan da toplayalım. İşe yarayabilir.
Ot da lazım. Şu an ses yok çok şükür ki. Ah.
Aman aman olmasın. <laughs>
Zaten şu an olursa arkadaşlar biz yandık. Şu an var bakın. Bildiğiniz şu an ortadayız yani.
Bizi görürse biz bittik.
Bittik Rümeysa. Hadi şurada, ah, şurada çok güzel küçük küçük taşlar var. Gel şunları toplayalım.
Hadi gidelim.
Gel.
Şunu toplayalım.
Şu ileridekiler daha güzel gibi. Feyza ile Hasan umarım iyidir.
İyidir inşallah. Ama içeridedir ya, iyidir.
Amin. Heh. Rümeysa! Rümeysa! Koş! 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 Biz de.
Doldurduk, doldurduk. Doldurduk, ne yapacağız şimdi?
Rümeysa düştü. Rümeysa'yı vuruyor. Rümeysa'yı öldürüyor. Yardım edin. Rümeysa ölüyor.
Kırmızı Aç kapıyı.
Rümeysa ölüyor.
Kapı kilitlendi.
Hayır.
Bir dakika.
Rümeysa geliyorum.
<laughs> Geldi.
Rümeysa burada. Rümeysa iyi misin? Rümeysa az önce seni götürüyordu. Rümeysa.
Evet, zor kurtuldum.
Rümeysa seni bıraktı. Yere fırlattı seni. Bir yerin yara oldu mu?
Evet.
Yere...
Kolum acıdı biraz.
Hadi gel. Biz taş topluyorduk tam o sırada. Rümeysa şimdi bizim taş toplamamız gerekiyor. Hemen toplayalım, her an gelebilir. Hadi şunları al bak, bunlar güzel gibi.
Bunlar güzel.
Bunlar da güzel. Bak yuvarlak. Al. Tamam. Bu kadar yeterli.
Tamam yeter.
Biz taş topladık, getir.
Bu kadarcık mı topladınız?
Zaten üç tane dört tane yeterli, bu girmiyor. Tamam.
Şunu da koyalım, bu da
Tamamdır.
Bence bu kadar iksir, e, bence iksir güzel oldu.
güzel.
Bunu üst üstüne atıp öldürebiliriz.
Bence de şimdi gelmesini bekleyeceğiz. Gelin gizli bir yerde saklanmalıyız.
Ot da koyalım mı zehirli otlar?
Hayır.
Bunu içsin bence. Su, su, su.
Hasan, Feyza gelin. Hadi Rümeysa, Hasan gel sen de. Çabuk içeri girmeliyiz. Kapıyı kapatalım.
Ayşegül. Ayşegül bak.
Saklanmalıyız, saklanmalıyız. Ne yapıyorsun?
Ya bunu da alalım ama iksir.
Zaten onu dökmek için saklanacağız. Şimdi gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi.
Hayır bence içine bir de minnacık güzel bir koku koyalım. Bunu gelip kendisi içsin biz saklandığımızda.
Çok mantıklı. Hadi Hasan bırak. Yapma.
Güzel kokulu bir şey. Ha şu. Bu çok güzel kokuyor kekik.
Tamamdır.
Ay,
Tamamdır.
Dur dökmedim.
Hadi.
hayır kekik suyu döktüm.
Size kötü bir haberim var.
Şuraya döktüm. Buraya galiba.
Ya bir şey olmaz.
Şimdi bunu bunun için dışarı
Oraya da döktüm ya.
Evet.
bunun için dışarı çıkmamız gerekiyor. Hadi. Şunu alın, yardım edin. Ben telefonu tutuyorum.
Abi.
Rümeysa sen taşı. Arkadaşlar kapıyı açıyorum dikkatli bir şekilde.
Bence buraya koyalım, kendisi içsin.
Hayır ama bizim de saklanmamız gerekiyor. Bakmamız gerekiyor.
Tamam, şuraya saklanalım.
Gelin şuradaki çimenlere.
Hasan ben içine döktüm.
Şuradaki çimlerin yanına saklanalım.
Dışına niye döktüm?
Gelin. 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 Gelin buraya. Çömelin. Feyza gel. Oraya bırakalım. Buradaki çimlerin arkasına saklandık arkadaşlar.
Ay çok korkunç ya.
Hasan gel. Çok korkunç harbiden. Birazdan gelebilir. Dikkat edin. Sanki ses geliyor gibi. Geliyor mu?
Kısık kısık geliyor ama.
Evet. Çok kısık. Hıh.
Galiba yakınlaşıyor.
Olabilir. Hasan, Hasan otur. Bizi görmesin.
Sen otur, bizi görmemesi lazım.
Evet, dikkatli olun. Heh.
Arkadaşlar bu arada videoyu sizin de haberiniz olsun diye çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Siz de böyle bir iksir yapabilirsiniz.
Şu an şurada gördüğünüz gibi şöyle koskocaman bir köydeyiz.
Görürsünüz.
Yani buraya gelmesi çok şey ya. Çok korkutucu. Ay.
Değil mi? Hayatımızda böyle bir şey görmedik.
Bir daha ilk defa gördük böyle bir şey arkadaşlar.
Bakın gazlandırıcı alet.
Biz de çok şaşırdık. Yani siren kafa diye bir şey olmadığını sanıyorduk ama varmış.
Sus Hasan. Evet. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Biraz gelmesi uzun sürebilir belki. Ay arkadaşlar burada da böcekler var. Çok korkutucu ya. Ay gel burada dur dur. Dur. Nereye gidiyorsun?
Böcek.
Ay.
Ha bu tarafa gel.
Ay. Ne yapacağım? Bekliyoruz arkadaşlar şu an. Geliyor.
Sessiz ol.
Arkadaşlar içti, bayıldı, görüyor musunuz? Bayıldı. Bayıldı, bayıldı.
Kurtulduk mu?
Kurtulduk. Kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olun.
Siren kafadan kaçtık.
Evet arkadaşlar, bir dahakine de belki Karton Cat'ten veya Karton Dog'dan kaçma videosu çekebiliriz. Sizleri seviyoruz. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada bunların hepsi içerik içindir. Siren kafa diye bir şey yok.
Yes.